Şimdi Yunus'un alternatifi olabilir mi? Soru 1. İkincisi, Barış'ın alternatifi olabilir mi? Barış'ın olası satışı durumunda o bölgeye Zaniolo yazılabilir mi? Şimdi Yunus'un alternatifi olamaz bence. Yunus çok daha farklı ve çok daha özel bir oyuncu olduğunu düşünüyorum ben. Zaniolo'dan çok daha farklı özellikleri var. İkisi de sol ayağını kullanan, sağ önde oynayabilen oyuncular ama Yunus sağ önde oynayan bir 10 numara. Orta sahanın işini çok rahatlatan, kilit paslar bırakan, yani bir maçta asist ettiri yapan bir oyuncudan bahsediyoruz. Yunus Akgün çok daha benzersiz bir oyuncu bence stil olarak. Ve Galatasaray mutlaka evet Yunus Akgün alternatifi ihtiyacı var. Bunu hemen hemen her videoda söylüyorum. Ama o isim Zaniolo değil. Çünkü Zaniolo kariyerinin hiçbir noktasında oyun kuran bir kanat forvet olamadı. Kendisini böyle zannettiği dönemler çok oldu. İşte topu ayağına alıp fark yaratayım, topla dribling yapayım, şut atayım, final pasıyla bunu sonuçlandırayım gibi içgüdüsel olarak çok hareket etti. Yıllarca böyle oynamaya çalıştı ama olmadı. Yani aklındakiyle stili uyuşmadı Zaniolo'nun ve bunu oynamaya çalıştıkça da bence kariyerinde geriye gitmeye başladı. Barış Alper rolü olabilir mi? Aslında burası daha olabilire yakın. Hem çok kuvvetli. Bak kuvveti Allah var ya, kuvveti hiçbir zaman kaybolmuyor. Premier Lig'de bile omuzu vurup vurup alıyordu yani. Boyu gayet iyi bir forvet ya da bir kanat forvet için. Sürati yine kuvvetine göre iyi. Topla becerisi kuvvetine göre iyi. Vuruş becerisi de fena değildir. Topa giden bir oyuncu. Barış Alper daha topsuz hareket eden bir oyuncu. O yüzden %100 aynı modelli karşılayacak isimler olmaz ama nispeten Barış Alper rolü Zaniolo için daha uygun.